Aşağı düş.
Beyler şu an canlı yayındasınız.
Evet. Çarık dikme. Aşağı düşeceğim. Söylediklerimi bir bir tekrarlayacaksınız. Tamam mı? Yapamayana kadar devam. Bak şekil şu. Tamam mı?
Haydi beyler.
Hadi başlıyoruz. Elif, B, T, S, Cim, Dallı Köse, Arap atladı, girdi kümese. <laughs> Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette say.
Ya bir kere yapamazsan bırak.
Lan
Öyle bir şey yok. Elif, B, T, S, Cim, Dallı Köse, atladı kümese. Sen bunların hesabını.
Elif, B, T, S, Cim,
Abi nasıl vuruyorsun?
Dallı Köse, Arap atladı, girdi kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette say.
İyi oldu benim orada. Elif, B, T, S, Cim, Dallı Köse, Arap atladı kümese.
<laughs>
Ne?
Bak iyi dinle, iyi dinle.
Abi öyle vuruyorsun ki acıdan dinleyemiyorum. Ona söyle.
Abi hadi ya. Elif, B, T, S, Cim, Dallı Köse, Arap atladı, girdi kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette say.
Elif, B, T, S, Cim, A, Dallı Köse. Arap şeyi nokta sayacak. Tamam madem yapayım. Elif, B, T, S, Cim, Dallı Köse, Arap atladı girdi kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin öbür dünyada?
Ahirette.
Dünyada. Öbür dünyada. Aynı şey.
Hadi.
Elif, B, T, S, Cim, Dallı
Lan ya.
Arap atladı, girdi kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette say.
Elif, B, T, S, Cim, Dallı Köse, Arap atladı girdi kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette say.
Yürü.
Oh be.
Bana daha dönmüyor, sana dönüyor ha. Yapalım.
Elif, B, T, S. Abi nereye
Düzgün tut şöyle. Çarık dikeceksin çarık.
Yokuşturamıyorum ki. Elif, B, T, S, Cim, Dallı Köse, Arap atladı girdi kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette say.
Bana ne dinle?
Sağlam vur biraz. Sağlam vur, sağlam vur.
Hayır.
Elif, B, T, S, C, Dallı köse atladı girdi. Atladı girdi Arap kümesi.
Arap atladı. Arap atladı girdi.
Devam. Abi.
Elif, B, T, S, C, Dallı köse, Arap atladı.
Girdi kümese.
Tamam. Abi şuna kayışla vur.
Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette say.
Ne gülüyorsun?
Elif, B, T, S, C, Dallı köse, Arap atladı girdi kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette say.
Öyle bir vurdu ki Kadir ya ayağımı.
Hadi Ramazan.
Sen bir de bana sor, sen bir de bana sor. Hadi hadi bırak.
Hadi Ramazan. Sağlam vur biraz, sağlam vur. Sağlam vur.
Cim var mıydı ya?
Abi biz ne?
Sağlam vur.
Elif, B, T, S, Cim, Arap, atladı.
Ne kız gibi vuruyorsun ya?
Elif, B, T, S, C, Dallı köse, Arap atladı girdi kümese.
Hadi ayağımı kıracağım.
Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette say.
Elif, B, T, S, Arap, atladı, girdi, kümese bilemedim. Şu ayağıma vur biraz daha hadi.
Elif, B, T, S, C, Dallı köse, Arap atladı girdi kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette say. Say bakayım hadi.
Elif, B, T, S, Cim, Dallı köse, Arap, atladı, girdi, kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette söyle say.
Tamam kabul.
Devam, kabul kabul, say.
Salih. Salih.
Yavaş yavaş.
Ayağı. Baban diyor ki iyi olsun.
Elif, B, T, S, C.
Göster işte bir daha.
Hadi.
Göster abi.
A, H diyor.
A yok muydu lan?
Elif, B, T, S, Cim, Dallı köse, Arap, atladı, girdi kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin ahirette söyle say.
Söyle.
Yok ama neyse.
Onu sayıyor Yusuf abi. <laughs> Hocam bir şey yok.
Elif, B, T, S, C, Dallı köse, Arap, Atat, gitti kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin? Ahirete sahip.
Oo.
Elif, B, T, S, Cim, dallı köse, Arap atladı, girdi kümese. Sen bunların hesabını nasıl vereceksin abi? Helal.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.